Herkese merhaba. Yeni dersimiz Le discours indirect au présent. Şimdiki zamanda dolaylı anlatım. Yani başkasının söylediği bir cümlenin aktarılması. Şimdi bu dersimiz, bu konu daha doğrusu iki dersten oluşuyor. Şu an ben bu konuyla ilgili birinci dersi bugün yayınlayacağım, sizlerle paylaşacağım. Ama devamı olacak. Şimdi le discours rapporté ou discours indirect de deniyor. Yani dolaylı anlatım ya da aktarım demek. Başkasının söylediğinin aktarılması. Şimdi rapporter une affirmation avec que veya Q apostrof. Şimdi birkaç formül var. Yani birkaç kullanım var. Ne şekilde aktarıldığı ile ilgili başlıkları yazdım, açıklamaları da yapacağım. Ne şekilde ve hangi şekillerde cümlelerin aktarımı yapılıyor? Dolaylı anlatım nasıl sağlanıyor Fransızca'da? Şimdi rapporter une affirmation avec que ve Q apostrof. Şimdi que Q apostrof oluyor eğer A, E, I, O, U ve Y ve H yani H geldiğinde, sesli bir harf geldiğinde que'deki o Ö gidiyor. Örneğin şimdi cümleden gidelim. Mon père dit. Şimdi babam söylüyor. Babamın söylediği bir cümle var. Il n'y a plus de pain à la maison et il faut aller à la boulangerie. Şimdi babam şunu diyor. Evde ekmek kalmadı ve fırına gidilmesi gerekiyor. Fırına gitmek gerekiyor. Şimdi ben bunu nasıl aktarabilirim? Mon père dit qu'il n'y a plus de pain à la maison et qu'il faut aller à la boulangerie. Yani babam evde ekmek kalmadığını ve fırına gidilmesi gerektiğini söylüyor. Buradaki formül, kullanacağımız formül birisi söylüyor. Mesela dit, dire zaten söylemek, dit que şeklinde ya da dit que apostrof şeklinde cümleyi aktarmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Il n'y a plus de pain, yani mon père dit il n'y a plus de pain olduğunu düşünelim. Mon père dit qu'il n'y a plus de pain dememiz gerekiyor. Sonra et il faut aller à la boulangerie diyor. Biz de et qu'il faut aller à la boulangerie. Şimdi il biliyorsunuz i sesli harf olduğu için que il demiyoruz.
Qu'il n'y a da aynı şekilde que il n'y a plus de pain denmiyor. Şimdi diğer cümleye geçelim. Ma mère dit. Şimdi annem bir şey söylüyor. Annemin söylediğini okuyorum. Il manque aussi du sucre. Şeker de eksik. Je vais faire un gâteau. Pasta yapacağım. Kek yapacağım. Şimdi ben annemin o söylediğini aktarmam gerekiyor. Dolayısıyla burada da aynı formülü kullanıyorum. Ma mère dit qu'il manque aussi du sucre et qu'elle va faire un gâteau. Yani annem şekerin de eksik olduğunu, yani evde şeker de olmadığını ve kek, pasta yapacağını söylüyor. Burada rapporter une information'dan kasıt bir olumlu bir, yani bir cümlenin aktarılması. Ve bunu ne şekilde yapıyoruz? Que veya Q apostrof ile yapmış oluyoruz. İkinci sayfaya geçtik. İkinci sayfamızda ilk başlığımız rapporter une question simple avec si s apostrof. Yani bir soruyu nasıl aktarırız? Dolaylı anlatıma ne şekilde olur? Burada si ile yapacağız. Si veya i'nin gitmiş hali s apostrof. Eğer kişi zamiri il üçüncü tekil şahıs veya ils au pluriel üçüncü çoğul şahıs ise oradaki i gidiyor, s'il diyoruz. Şimdi örnekten gidelim. Le juge demande. Hakim talep ediyor ya da soruyor. Est-ce que vous avez autre chose à dire? Başka söyleyecek bir şeyiniz var mı? Diye bir soru. Le juge demande si vous avez autre chose à dire. Aktarılması da şu şekilde, yani discours rapporté hali. Hakim başka bir şey söyleyip söylemeyeceğinizi soruyor. Yani söyleyecek başka bir şeyiniz var mı diye soruyor size. Diğer cümle, le médecin demande. Doktor soruyor. Est-ce que vous avez mal quand j'appuie? Bastırdığım zaman acıyor mu? Yani burası nereye bastırıyorsa, hani bazen muayene ederken karnımıza bastırıyor. Mesela karın ağrısı için ya da apendisit için ya da başka bir sıkıntıyı tespit etmek için. Aktarılması bu sorunun şu şekilde. Le médecin demande si vous avez mal quand il appuie. Yani doktor Bastırdığı zaman, bastırdığı yeri bastırdığı zaman acıyıp acımadığını soruyor size. Bu şekilde gördüğünüz gibi demande si vous, yani si'den sonra kişi zamiri gelmiş oluyor. İkinci başlığımız rapporter une question avec un interrogatif. Bir interrogatif barındıran cümlenin dolaylı anlatımı. Interrogatif nedir? Où gibi, comment gibi, quand gibi, yani où nerede, quand ne zaman, comment nasıl, bunlara interrogatif deniyor arkadaşlar. Şimdi yine hakim soruyor bakın. Le juge demande. Yani demande burada bilgi talep ediyor ya da soru soruyor anlamında. Où étiez-vous lors du meurtre? Cinayet esnasında neredeydiniz? Cinayet olduğunda siz neredeydiniz diye soruyor. Şimdi bunu dolaylı anlatımını yapıyoruz. Le juge demande où vous étiez lors du meurtre. Hakim cinayet esnasında nerede olduğunuzu soruyor. Dikkat ederseniz bakın doğrudan soruda où étiez-vous lors du meurtre? Burada özne fiilde yer değiştirmiş ve başına où gelmiş. Zaten nere anlamında bir soru. Ama aktarırken özne ve fiil yer değiştirmiyor. Où vous étiez lors du meurtre diyor. Bakın ou'yu gene tabii ki kullanmak zorundayız. Sonuçta nerede olduğunu merak ediyor. Bir soru var burada. Cinayet esnasında neredeydiniz diye sorduğu için dolayısıyla hakim cinayet esnasında nerede olduğunuzu soruyor. Diğer cümle l'avocat demande. Burada da avukat soruyor. Quand êtes-vous rentré chez vous et pourquoi les autres ont été choqués quand ils vous ont vu? Evet. Quand êtes-vous rentré chez vous? Şimdi avukat ne zaman eve döndünüz diye soruyor. Bakın quand êtes-vous? Özne fiil yer değiştirmesi var gene. Et pourquoi les autres ve neden diğerleri, yani diğer insanlar ont été choqués quand ils vous ont vu? Neden diğer insanlar sizi gördüklerinde şoka uğradılar, şaşırdılar diye bir soru. Doğrudan bir soru bu. Şimdi burada o avukatın sorusunun dolaylı anlatımını yapacağız. L'avocat demande quand vous êtes rentré chez vous et pourquoi les autres ont été choqués quand ils vous ont vu. Bu şekilde olacak. Burada yine l'avocat demande kısmını alıyoruz ama özne fiil yer değiştirmeden yine quand'ı kullanmak zorundayız. Sonuçta bir zamanla ilgili bir soru. Quand vous êtes rentré chez vous. Yani eviniz, yani avukat ne zaman evinize döndüğünüzü Ve neden diğerleri sizi gördüklerinde şaşırdıklarını soruyor. Çünkü oradaki soruyor, demande fiiliyle yapmış oluyoruz. Cümlede çok fazla bir değişiklik yok. Sadece aktarırken cümledeki o özne ve fiil yer değiştirmediğini ve quand'u da kullanmamız gerektiğini, doğrudan cümlede hangi unsurlar kullanıyor? Quand kullanıyorsa quand'u kullanmalıyız. Gördüğünüz gibi pourquoi da kullanıyor. Dolayısıyla pourquoi'yi da kullanmalıyız. Devam ediyoruz. Burada ise emir kipiyle bir şey talep edildiği zaman karşı taraftan ne şekilde aktarıldığıyla ilgili. Şimdi emir kipiyle ya da bir emir verildiğinde veya emir kipi kullanarak bir tavsiye de olabilir. İmperatif dersimde biliyorsunuz anlattım bu konuyu. Ne şekilde kullanacağız? Burada da de'yü kullanıyoruz veya de apostrof sesli harf geldiğinde ve mastar halini kullanıyoruz fiilin. Hangi fiille emir veriliyorsa. Infinitif mastar hali. Yani l'impératif se transpose avec de, de apostrophe et l'infinitif. Yani transpose burada aktarılırken cümlenin o şekilde dönüşmesi demek. De'yü kullanmamız gerekiyor veya de apostrofu ve hemen akabinde de fiilin mastar halini getirmemiz gerekiyor. Örnekten gidelim. Le professeur dit, écoutez le cours avec attention. Şimdi üniversitedeki hoca veya lisedeki öğretmen dersi dikkatli şekilde dinleyin diye bir cümle sarf ediyor öğrencilere. Dersi dikkatlice dinleyin, dikkatli şekilde dinleyin diyor. Şimdi bu cümlenin dolaylı anlatımını yapalım. Yani öğretmenin, hocanın dersin dikkatli şekilde dinlenmesini istiyor, talep ediyor diyeceğiz. Le professeur demande d'écouter le cours avec attention. Evet, formülümüz bakın demande'dan sonra de veya de apostrof getiriyoruz. Burada écouter sesli harfle başladığı için de écouter demiyoruz, d'écouter diyoruz. Le professeur demande d'écouter le cours avec attention. Ama sizden böyle bir şey istiyor diye eklersek o zaman le professeur vous demande d'écouter le cours avec attention dememiz lazım. Yani öğretmenin sizlerin dersi dikkatlice dinlemesini istiyor. Yani öğretmen sizlerden dersi dikkatlice dinlemesini istiyor şeklinde tercüme etmemiz gerekir. Orada le professeur'dan sonra vous'yu katarsak.
Diğer cümle. Le juge dit sortez. Hakim söylüyor. İki nokta. Çıkınız. Çıkın. Evet. Bunun aktarımını, dolaylı anlatımını yapalım. Le juge demande de sortir. Bakın, hakim çıkılmasını istiyor. Sizden istiyor dersek le juge vous demande de sortir. Yani hakim sizin çıkmanızı istiyor. Mahkeme salonundan çıkın diyor diyelim o şekilde. Le juge vous demande de sortir dersek sizin çıkmanızı istiyor. Ama genel anlamda söylersek le juge demande de sortir dersek hakim çıkılmasını istiyor deriz. Burada da demande'dan sonra de getirmemiz gerekiyor. Formüldeki gibi. Evet. Üçüncü cümlemize bakalım. Le diététicien. Diyetisyen uzmanı yani diyetisyen. Dit faites du sport et mangez des légumes. Diyetisyen ne diyormuş? Spor yapınız ve legüm yani sebze yiyiniz. Legüm sebze. Spor yapınız ve sebze tüketiniz diyor. Burada da le diététicien demande de faire du sport et de manger des légumes. Evet, burada da demande'dan sonra de faire du sport ve et de manger des légumes. Bakın iki tane fiil var. Arda arda kullanabiliriz. Burada aynı cümle içerisinde. Fakat şuna dikkat etmemiz lazım. Demande de faire du sport et de manger des légumes şeklinde kullanabiliriz. Yani iki defa de'yu kullanmış oluyoruz burada. Çünkü iki tane fiil var. Evet, diyetisyen spor yapılmasını ve sebze tüketilmesini istiyor. Tavsiye ediyor anlamında da söyleyebilirdik. Evet, son cümlemiz Le général dit. General şunu söylüyor. Sauvez les réfugiés et rentrez sains et saufs. Şimdi bu cümle ne anlama geliyor? Sauvez les réfugiés. Mültecileri kurtarın. Et rentrez sains et saufs. Ve sağ salim geri dönün. Evet, askerlere emir veriyor. Burada bir emir var. Şimdi generalin bu sözünü dolaylı şekilde nasıl anlatırız?
Le général demande de sauver les réfugiés et de rentrer sains et saufs. General mültecilerin kurtarılmasını ve sağ salim dönülmesini istiyor, talep ediyor anlamında bir cümle. Evet, formül hep aynı şekilde. Yani le général demande'dan sonra de'yu kullanıyoruz. Ardından ne yaptık? Fiilin mastar halini. Bakın, sauver kurtarmak ve formülü uygulamış oluyoruz. Demande de sauver. Demande de'den sonra mastar hali gelmiş oluyor formüle göre. Les réfugiés et de rentrer. Yine aynı şekilde de'den sonra rentrer fiilin mastar halini kullanmış oluruz. Sain et sauf. O şekilde devam ediyor. Son sayfamızda bir sorunun dolaylı anlatımından bahsedeceğim. Şimdi qu'est-ce que veya qu'est-ce qui gibi hani soru tiplerinde, soru kiplerinde ne şekilde aktarmamız gerekiyor? Şimdi dans le discours indirect, les questions que, qu'est-ce que, qui deviennent ce que et ce qui. Yani qu'est-ce que ile olan, qu'est-ce qui ile olan sorularda aktarırken dolaylı anlatımda ce que veya ce qui'yi kullanmamız gerekiyor. Örnekten gidelim. Bakın yine. Le professeur demande. Öğretmen soruyor. Profesör soruyor. Qu'est-ce que vous lisez? Ne okuyorsunuz? Bunu aktarırken bu cümleyi le professeur demande ce que vous lisez diye şeklinde kullanmamız gerekiyor. O ce que'yu kişi zamirinden önce getirmemiz gerekiyor. Vous lisez zaten aynen orada bir değişiklik yok. Orada da şu şekilde Türkçe'ye uyarlamasını yapabiliriz. Öğretmen ne okuduğunuzu soruyor. Diğer cümleye bakalım. Le médecin demande qu'est-ce que Marie a mangé hier? Doktor soruyor. Marie dün ne yedi? Dolaylı anlat. Le médecin demande ce que Marie a mangé hier. Doktor Marie'nin dün ne yediğini soruyor. Bakın, demande'dan sonra ce que'yu getiriyoruz. Ardından kişi, yani isim varsa isim, yoksa kişinin zamiri ce que Marie, yani size sorsaydı ce que vous avez mangé hier derdim. Sizin ne yediğinizi soruyor olurdu o zaman. Ama burada Marie'nin ne yediğini sorduğu için ce que'den sonra Marie demem gerekiyor. A mangé hier. Orada bir değişiklik yok. Doktorun Marie'nin dün ne yediğini soruyor.
Bu son sayfamızın son kısmında transformation diye bir başlık attım. Question parantez içinde. Transformasyon dönüşüm demek. Sorular için özellikle burada bir noktaya değinmek istiyorum. Sorular olduğunda si'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Il demande, bakın, il demande, aimes-tu les fruits? Meyveleri seviyor musun? Meyve seviyor musun? Diye bir doğrudan bir soru var. Il demande si tu aimes les fruits dememiz gerekiyor. Il demande olduğu gibi yazıyoruz gördüğünüz gibi. Aimes-tu burada özne ve fiil yer değiştirmiş. Ama est-ce que de kullanabilirdi. Fark etmiyor. Est-ce que tu aimes les fruits de deseydi yine si'yi kullanacaktık. Yani meyveleri sevip sevmediğini soruyor şeklinde bir dolaylı anlatım. Il demande si tu aimes les fruits. Burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Kullanılan fiili kullanmamız gerekiyor. Doğrudan cümlede. Aimes-tu diyor, seviyor musun? Özne ve fiili yer değiştirmiş. Cümlenin yapısını bozmadan il demande'ı alıyoruz. Akabinde si'yi koymuş oluyoruz. Si'yi kullanmış oluyoruz demande'dan sonra. Ve ardından da hangi kişi zamiri söz konusu doğrudan olan soruda, soru cümlesinde tu var burada. Dolayısıyla tu'yu kullanmış oluyoruz. Kullanmamız gerekiyor. Si tu aimes. Çünkü kime soruyor soruyu, kime yöneltiyor? Sana. Yani toi, tu. Dolayısıyla onu tekrar kullanmamız gerekiyor. Si tu aimes les fruits. Fiilin çekimine de dikkat ederek dolaylı anlatım cümlesinde yazmamız gerekiyor. Son cümlemize bakalım. Burada da est-ce que soru kipiyle bir soru var. Est-ce que tu veux aller en Turquie? Türkiye'ye gitmek istiyor musun? Doğrudan birisi soruyor. Burada da il demande si tu veux aller en Turquie. Senin Türkiye'ye gidip yani gitmek isteyip istemediğini soruyor. Il demande'dan sonra si'yi getiriyoruz. Sonrası zaten malum. Tu veux aller en Turquie cümledeki o est-ce que kısmını kaldırıp normal olumlu cümle kuruyormuşuz gibi bir cümle. Dikkat ederseniz burada soru cümlelerini aktarımı yapılırken, dolaylı anlatımı yapılırken soru işaretini kaldırıyoruz tabii ki. Çünkü doğrudan soruda bir soru işareti var yazılıda ama yine yazılıdan bahsediyorum. Dolaylı anlatım cümlelerinde dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi o soru işaretini kaldırmak. Ona dikkat edelim. Özellikle sınavlarda soru işaretini yazdığınız zaman yanlış sayılır.
Evet, bu dersimiz burada bitiyor. Noktalıyorum. Bunun devamı olacak. Şu an sadece size mantığı anlatmak istedim. Ne şekilde bir dolaylı anlatım cümlesi kurmamız gerektiğini, formülleri verdim. Bir sonraki dersimizde farklı detaylara gireceğim. Lütfen takip edin kanalımı. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni video yayınladığımda haberdar olun. Çevrenize tavsiye edebilirsiniz tabii ki. İhtiyacı olan çok insanlar olabilir. Teşekkür ederim sabırla dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.